Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Süleyman Akbulut, Marmarisli gazetecilerle birlikte Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay'ı ziyaret etti.
Son günlerinde şeref özlemini görüp orada biliyorum bizleri yalnız bırakmadınız. Marmaris basındaki arkadaşlarımızla birlikte güzel bir ortamı beraber geçirmiştik. Bu vesileyle öncelikle görevimizin hayırlı uğurlu olmasını geç de olsa diliyorum. Ben tabii belediye başkanlıklarında özellikle bizim gibi STK'lar konusundaki paylaştıkları da çok önemsediğim kurumlar. Biz bu konuda ne kadar şanslıyız değiliz bu tartışılır ama en azından Marmaris'teki bizim bir kolumuz olan Marmaris basınının sizlerin gösterdiği gerek teveccüh gerekse de yakın paylaştıklar bizi son derece memnun ediyor. İşte bunlardan bir tanesini de geçtiğimiz günlerde özellikle yerel basının çalışması, yerel basının farkındalık yaratması, halkın yerel basına sahip çıkması anlamındaki yapmış olduğumuz ve sizlerin de çok büyük katkıları olan billboard çalışmalarında gördük, izledik. Bundan da gurur duyduk. Tabii ki Marmaris'teki basın yapısının genelini Muğla Gazeteciler Cemiyeti üyeleri oluşturuyor. Malumunuz 30 yılını devirmiş bir gazeteciler cemiyeti. Biz de son 6 yılında köklü deve dişi niteliğindeki isimlerden sonra 4. kuşak olarak sürdüren bir yönetimiz. Genç, aktif bir yönetimiz. Artık genç arkadaşlarımızın görev alması gerektiğini de düşündüğümüz için de elimizi taşın altına soktuk. Dolayısıyla bu tür paydaş çalışmaları önemsiyoruz. Özellikle gördük bu billboardlarda da Marmaris Belediyesi, Basın İlan Kurumu ve Muğla Gazeteciler Cemiyeti'nin logosunu da bu çalışmalarda görmüş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu anlamda da size teşekkür etmek istedim. Arkadaşlarımdan da bu konuda bir randevu talep etmelerini ve size bizatihi hem bir hayırlı olsun ziyaret hem de bu konudaki teşekkürümü aktarmak istedim. Muğla Gazeteciler Cemiyeti bünyesindeki Marmaris meslektaşlarımıza vermiş olduğunuz katkılardan dolayı, paylaştıktan dolayı çok teşekkür ediyorum. Şahsınızda, yönetiminizle birlikte.
Estağfurullah. Bunu biz görev olarak değerlendiriyoruz. Şimdi baktığımızda yani Marmaris'i tamamen kucaklayan bir anlayışa sahibiz. Basın da burada bu anlamda en önemli ayaklardan bir tanesi. Neticede halkın haber almasını sizler sağlıyorsunuz. Dolayısıyla bizim bu yönde desteğimiz az bile, inşallah önümüzdeki süreçte biz daha da fazlasını yapmayı arzu ediyoruz. Şimdi baktığımızda seçim öncesinden bir miktar ele almak gerekiyor. Seçimlerden önce hep sorulurdu işte proje vesaire şudur budur diye. Şunu ifade ederdik. En büyük projemiz ne diye aktarıldığında, soru sorulduğunda en büyük projemiz bizim huzur ve kentteki diğer dinamiklerin birlikte hareket edebilme kabiliyetini yukarıya taşıma. Bunu başardığımızda zaten kent hakikaten bambaşka noktalara gidiyor. Baktığımızda da son işte 2 yıla yaklaşıyoruz görev süremizde. Bu anlamda da somut olarak olumlu şeyler söz konusu. Bu aynı şekilde basın mensuplarımız için de geçerli. Hakikaten birbirimize destek veren, eksik varsa her zaman söylüyorum.
Buradaki arkadaşlarımız daha iyidir. Bir şey gördüğünüzde eleştiri varsa eleştirin. Bu konuda ben kendi adıma her zaman, yani seçilmeden önce de seçildikten sonra da hiçbir şekilde kişiselleştirmeden, neticede olabilir, aksayabiliriz, eksik kaldığımız nokta olabilir. Dolayısıyla siz basın olarak yazacaksanız yazın, yayınlayacaksanız yayınlayın. O konuda hiçbir zaman şeye girmedik. Dediğim gibi Marmaris o eski kötü alışkanlıklarından hızla uzaklaşıyor. Bu anlamda da hakikaten Türkiye'de gerçek anlamda isminin değerini doğru şekilde değerlendirir noktaya doğru ulaşıyoruz. Bu pandemiyle beraber işte maalesef ki hepimizin kendi hayatında olduğu şekilde sıkıntıları yaşıyoruz ama bir şekilde bu krizlere rağmen kent hakikaten sorunsuz bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Hatta işte geçen yıl Demet Hanım'la konuşuyoruz. Nerede şeyde Saman İskelesi'nde denk geldiydik. Nasıl ortalık falan, sıkıntı var mı? Yani her şey çok güzel dedi, haber çıkmıyor. <laughs> Öyle de bir eleştiri yaptıydı bize olumlu anlamda.
Doğru. Tabii tabii.
Bunlar tabii güzel durumlar.
Yani öyle biz Marmaris'te yaşayan basın mensupları olarak zaten Marmaris'te birisi bir şey yaptığı zaman şimdi bunu duyuruyoruz. Ama ve lakin Marmaris'in adı kötü olarak anılsın diye değil. Zaten hani yereldeki arkadaşlarım da bizler ulusalda çalışan arkadaşlar olarak da hani hep yapıcı haberler yapmaya çalışıyoruz. Marmaris'imizi güzel tanıtmaya çalışıyoruz. Tabii ki sizler güzel işler yaptığınız zaman güzel haberlerle anılacaksınız. Ama kötü işler inşallah yapılmaz. Başka illerde örnekler var tabii ki hani belediyelerin yapmış olduğu ama çok böyle ayyuka çıkmadığı sürece bizden yana özellikle Marmaris için kötü, daha kötüyü daha da kötüye çıkaracak, mübalağa yapılacak bir haber yok. Güzel işler yapıyorsunuz. Biz de beğenerek haberlerinizi yapıyoruz yani ekleye ekleye, çoğaltarak onu daha da ekliyoruz, çoğaltıyoruz, azaltıyoruz. Güzel.
Şimdi pandemi sürecine baktığımızda